Merhaba değerli dostlar, yine şahane bir tarifle karşınızdayım. Şöyle 2 yemek kaşığı tereyağımı tavama aldım. Şöyle eritiyorum. Böyle canınız tatlı istediğinde hemen böyle 5 dakikada yapacağınız şahane bir tatlı. Hem hafif hem kolay. Oldukça da böyle uğraştırmadan çarçabuk yapabileceğiniz bir tarif. Sonuna kadar takip etmeyi, beğeni yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şöyle yağımı güzelce eriteceğim. Evet, yağım güzelce eridikten sonra şöyle bir su bardağı suyu da üzerine ekliyorum. Su da ısınana kadar şöyle bekleyeceğim. Evet, suyum ısındıktan sonra şöyle bir su bardağı da un ilave ediyorum. Şöyle bir çimdik de tuz atıyorum ve şöyle kaşığımla topak kalmayacak şekilde unumu şöyle güzelce bastıra bastıra kaşığın sırtıyla, spatula ile de yapabilirsiniz. Şöyle hamur kıvamına getireceğim. Bu aşamada ocağınızın altını kısabilirsiniz. Kaşığınızın sırtıyla kıvama gelene kadar şöyle güzelce çevirin. Zaten yavaş yavaş hemen şöyle kıvamda alıyor. Evet, şöyle hamurumun kıvamını göstermek istiyorum. Hamurun kıvamı şu şekilde. Şöyle güzel bir un helvası kıvamında. Evet, şimdi artık bu kadar yeterli. Soğumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, şöyle hamurumu toparladım arkadaşlar. Tezgahıma da şöyle bir yağlı kağıt serdim. Evet, hamurumu alıyorum. Şöyle tırtıl kurabiye kalıbına koyuyorum. Sıkma torbasında da sıkabilirsiniz. Şöyle yağlı kağıdın üzerine şu şekilde sıkıyorum. Dediğim gibi sıkma torbasında farklı şekillerde de sıkabilirsiniz. Şöyle biraz düzeltiyorum. Hepsini bu şekilde sıkacağım değerli dostlar. İnce olmamasına dikkat edin.
Evet, şöyle hamurlarımı tepsime aldım. Şimdi 185 derecede önceden ısıtılmış fırında şöyle bir 15 dakika tutacağım arkadaşlar. Evet, şöyle tırtıl hamurlarım fırından çıktı. Tırtıl tatlılarımızın sıcaklığı geçmeden şöyle 2 yemek kaşığı toz şekeri kabıma aldım. Üzerine de şöyle bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Tatlılarımız daha sıcakken tarçın ve şeker karışımına bulayacağız. Hemen şöyle sıcak sıcak alıyorum. İnanılmaz böyle kıtır kıtır ve çok narin, ağzınıza dağılacak bir kıvamda. Şöyle iyice tarçına ve şekere buluyorum. Evet değerli dostlar, şöyle hafif tatlılarımı hazırladım. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Bakın şöyle inanılmaz hafif ve lezzetli. Şöyle gofret kıvamında. Şöyle bir tanesini de şöyle biraz ezeyim. Şöyle gofret kıvamında muhteşem bir kıvam, muhteşem bir lezzet. Hem çok kolay hem de çok böyle hafif, şerbetli olmayan güzel bir tatlı. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Videoya beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı, abone değilseniz eğer, sevdiklerinizle paylaşmayı, daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamayı unutmayın. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.